Pionex hesabınızı birkaç dakikada oluşturup tam ticaret erişimi ister misiniz? Bu eğitimde kayıttan K Y C'ye kadar rehberlik edip bonus sekiz yüz seksen sekiz koduyla özel avantajları göstereceğim.
Code bonus eight hundred eighty-eight for exclusive benefits.
Pionex, yirmi dört yedi otomatik botları ve düşük ücretleriyle önde gelen kripto borsalarından biridir. Acemi veya deneyimli olun, Pionex size daha akıllıca ticaret yapma araçları sunar. Neden kayıt olup doğrulamalı? İşte bonus sekiz yüz seksen sekiz kodunu kullanıp K Y C'yi tamamlamanın önemi. Kayıt ödülleri ve özel avantajların kilidini açarsınız. K Y C ile yatırma ve çekme limitlerini yükseltirsiniz. Hesabınız daha güvenli olur, kart ve tüm botlara tam erişim kazanırsınız. Pionex'e nasıl kayıt olunur? Pionex hesabınızı nasıl oluşturacağınız? Açıklamadaki kayıt linkini tıklayın. E-posta veya telefon numarasıyla kayıt olmayı seçin. En az sekiz karakterli, harf ve rakam içeren güçlü bir şifre oluşturun. Kayıt sırasında bonus sekiz yüz seksen sekiz kodunu girerek ödüllerinizi alın. E-posta veya S M S'inizi dört haneli kodla onaylayın. İşte bu kadar. Pionex hesabınız artık hazır. K Y C nasıl tamamlanır? Şimdi hesabınızı doğrulayalım. Giriş yapın, profile gidin ve K Y C doğrulamasını seçin. Birinci seviye için ülkenizi seçin ve tam adınızı girin. İkinci seviye, kimlik fotoğrafı yükleyin, selfie çekin.
Issue I D and complete a quick selfie or liveness check.
Gerekirse adres kanıtı olarak fatura yükleyin.
Upload a proof of address like a utility bill.
Biraz bekleyin. Çoğu doğrulama bir saat içinde tamamlanır. Onaylanınca yüksek limit ve fiat alımı erişimi kazanırsınız.
Higher withdrawal limits and access to fiat purchases.
K Y C ile ve K Y C olmadan temel işlem ve düşük çekim limitleriyle sınırlısınız. K Y C ile tüm özellikleri, para yatırma ve çekmeyi, yüksek limitleri ve Pionex botlarına yedi yirmi dört erişimi açarsınız. Kimlik fotoğraflarınızın net ve geçerli olduğundan emin olun. Doğrulama reddedilirse nedeni kontrol edin, düzeltin ve tekrar gönderin. Beklemeyin. Açıklamadaki kayıt linkine tıklayın, bonus sekiz yüz seksen sekiz kodunu girin ve K Y C'nizi bugün tamamlayın. Bu, ödülleri, özel avantajları açma ve Pionex ile daha akıllı işlem yapma fırsatınız. Bu Pionex kayıt rehberini izlediğiniz için teşekkürler. Faydalı bulduysan beğen, abone ol ve arkadaşlarınla paylaş. Kripto yolculuğun şimdi başlıyor. Pionex'te görüşürüz.